Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Hamd, senin tüm alemleri kuşatan rahmetine, her zerrede tecelli eden kudretine ve sonsuz lütuflarına mahsustur. Sen, göklerin ve yerin sahibisin, tüm mahlukatı yoktan var eden ve rızıklandıran Rahmansın. Ya Rabbi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun pak ehli beytine, sahabelerine ve kıyamete kadar onun izinden giden müminlere salat ve selam olsun. Ey sonsuz merhamet sahibi Rabbim! Bizleri her türlü darlık ve sıkıntıdan kurtaracak yalnız sensin. Ey kalplere ferahlık veren, duaları işiten, dualara icabet eden Allah'ım! Ellerimizi sana açtık, kalplerimizi sana yönelttik. Senden başka yardım edecek, bizleri sıkıntıdan kurtaracak bir güç yoktur. Ya Vedud, Ya Rahim, Ya Kerim. Sen sıkıntılarımızı bilen, gizli açık tüm dualarımıza icabet edensin. Bugün ellerimizi açtık. Rahmet kapılarının sonuna kadar aralanmasını ve kalplerimize sabır, bedenlerimize kuvvet, ruhlarımıza huzur lütfetmeni diliyoruz. Ya Rabbi, sıkıntılarımızın sebebini sen bilirsin. Çözümü de yalnız senin kudretinle mümkündür. Bu duayı senin büyüklüğünü tasdik ederek, her türlü noksanlıktan münezzeh olduğuna inanarak, rahmetine ve affına sığınarak yapıyoruz. Bize doğru yolu göster ve kalplerimizi huzurla doldur. Ya Rabbi, ey sonsuz rahmet sahibi Allah'ım, sen duaları kabul eden mücibsin. Bizlere her zaman ve her durumda sabrı öğreten, sıkıntılar karşısında metanet ve kuvvet veren Rahimsin. Ya Rabbi, dünyanın zorluklarıyla mücadele ederken kalplerimiz daralıyor, ruhlarımız sıkışıyor. Senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. İçimizi aydınlatacak bir ferahlık, yolumuzu gösterecek bir nur, bizi her türlü darlıktan kurtaracak bir güç bahşet, ey azamet ve celal sahibi. Ya Rabbi, kapalı kapıları açan sensin. Maddi sıkıntılar içinde olan kardeşlerimize rızık kapılarını aç, onların borçlarını kolayca ödemelerini nasip et. Çalışma hayatında emeklerinin karşılığını alamayan kullarına bereketli kazançlar ihsan eyle. Haksızlıklarla, zulümle karşılaşan kullarına yardım et. Ya Rabbi, bizi dünyaya bağlayan maddi dertlerin kölesi olmaktan koru ve helal rızıklarla bizleri rızıklandır.
Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Ailelerimize huzur ve barış ihsan eyle. Hane içindeki kırgınlıkları, anlaşmazlıkları, kin ve nefreti yok et. Gönüllerimize sevgi, merhamet ve birlik duygusunu yerleştir. Çocuklarımıza helal lokmalar nasip et. Onları kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, eşler arasındaki sevgi bağlarını güçlendir, aile içinde rahmet ve anlayış hakim kıl. Ya Melik, gönüllerimizi yönettiğin gibi iş hayatımızı, dostluklarımızı ve ilişkilerimizi de en güzel şekilde düzenle. Ya Rabbi, dünyevi imtihanlarla boğuşan her kardeşimize kuvvet, sabır ve dayanma gücü ver. Peygamberimizin duasıyla sana sesleniyoruz. Allah'ım, kalbimi nurunla doldur, yolumu senin izninle aydınlat. Ey Rabbim, kalplerimizdeki karanlıkları aydınlat, bizlere iyiliği, doğruluğu ve sabrı öğütleyen kullarından eyle. Ya Şafi, hastalıklarla mücadele eden bedenlerimize şifa ver, gönüllerimize deva, dertlerimize çözüm ihsan eyle. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun gibi, kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Tevekkülümüzü güçlendir, sabrımızı artır ve yalnızca sana dayanmayı nasip eyle. Bizleri senin yolunda ilerleyen, sıkıntılardan arınmış ve huzura kavuşmuş kullarından eyle. Ya Rahman, Ya Rahim, senin sonsuz rahmet ve hikmetine dayanarak her türlü sıkıntının ve derdin çaresinin sende olduğunu biliyoruz. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ellerini açıp sana yönelen bu ümmetin dualarını, sıkıntılarının çözülmesini, dertlerinin bitmesini nasip eyle. Bizleri dünyevi sıkıntılardan azat, ahiret yurdunda saadete erenlerden eyle. Ey kuluna hiçbir zaman yüklenemeyeceği dertleri yüklemeyen Rabbim, kalplerimize huzur ver, işlerimizi kolaylaştır, zorluklarımızı rahmete dönüştür. Sen ki bir zorlukla beraber bir kolaylık vardır ayetinle bizlere umut verensin. Bu ümidi kalplerimizden hiçbir zaman eksik etme ya Rabbi. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Biz aciz kullarını her an rahmetinle kuşatan sensin. Bugün açtığımız ellerimizi yalnızca sana olan muhtaçlığımızın bir işareti olarak kaldırıyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi huzur ve sükunetle doldur, gönüllerimize sabrı ve metaneti ihsan eyle. Dertli kullarının dertlerine deva, sıkıntılar içinde kıvrananların yüküne ferahlık ver. Bizleri senin yolunda sabit kıl, zor zamanlarımızda yalnızca sana dayanmayı nasip eyle.
Ya Rabbi, geçmiş günahlarımız için af diliyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz tüm hatalarımızı bağışla. Senin sonsuz merhametinle üzerimizdeki yükleri hafiflet ve bizleri hayırlı, güzel ameller işleyen kullarından eyle. Ya Rabbi, günahlarımızdan arınmış, sana en yakın kullarından olmayı diliyoruz. Kalplerimizi tövbe ile temizle, ruhlarımızı huzur ve imanla aydınlat. Ey Allah'ım, ailelerimiz ve sevdiklerimizle aramızdaki sevgi bağını güçlendir. Hanemize huzur, mutluluk ve bereket ver. Senin sevginle, rahmetinle gönüllerimize ferahlık ihsan eyle. Her işimizde, her kararımızda, her adımımızda bizi doğruya yönlendir. Bu dünyadaki nimetlerine şükreden, ahirette de cennetine kavuşan bahtiyar kullarından olmayı nasip eyle. Ey aziz ve celil olan Allah'ım, dualarımızı işiten ve kabul eden sensin. Ellerimizi sana açıyor, ümitlerimizi yalnızca sana bağlıyoruz. Yüce Peygamberimizin ümmetine olan sevgisi ve Kur'an-ı Kerim'in hürmetine dualarımızı kabul eyle. Dünyanın sıkıntı ve dertlerinden kurtulup, senin huzurunda emin olan kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, senin yüce katında her işimiz kolaylaşsın, sıkıntılarımız son bulsun. Kalplerimize sabrı, ruhlarımıza huzuru, işlerimize bereketi, sevdiklerimize de sağlık ve afiyeti ihsan eyle. Bu dünyadan göçen sevdiklerimizi rahmetinle kuşat, ahirette bizi onlarla beraber sevindirenlerden eyle. Bütün dualarımızı kabul eden sensin, bütün ümitlerimizin gerçek sahibi sensin. Ellerimizi boş çevirme, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin.